Şimdi son konumuzda Donald Trump, Amerika ve müesses nizam, globalistler. Ne dersiniz? Gelelim o kısma. Şimdi tabii Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, bakın arkadaşlar 19 Mart, 19 tanrısal bir sayı. Tayyip Erdoğan Donald Trump'la görüşüyor, icazet alıyor. Şimdi tabii biz hep olayları çok basit yorumlayan bir millet olduğumuz için algımız çok küçük. Mesela Ukrayna'da savaş oluyor. Şöyle zannediyoruz. Rusya ile Ukrayna, Rusya ile Amerika düşman. Rusya Amerika'yı durduruyor. <laughs> Bakın bunu dalga geçmek için şey yapmıyorum. Ben hani Rusya'da da okudum. Rus tarihini. Ya bana göre şu anda dünyada arası en iyi olan iki ülke <laughs> Rusya ve Amerika. Bakın hiçbir ülke müttefik olmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben ülkelerin bak dostları olmaz. Sadece çıkarlar olur ya. Çıkarı gelir, o onunla işbirliği yapar. Amerika'da işte Henry Kissinger'ın real politikte. Mesela Amerika'nın bir yerde çıkarı Rusya ile iyidir ama İngiltere'ye terstir. Bir yerde de İngiltere ile çıkarı iyidir, Rusya'ya terstir. Ülkeler buna bakar. Biz mesela Rusya bizim dostumuz, Putin bizim reisi çok seviyor. Trump bizim reise hayran. Ya arkadaşlar bunlar komedi. Ama ben yani bu ülke bu yani toplum bu. Onu da anlıyorum. Burada başka bir şeye değineceğim. Şimdi arkadaşlar Donald Trump gerçekten Tayyip Erdoğan dostu da olabilir. Hatta Donald Trump Ekrem İmamoğlu'ndan nefret de ediyor olabilir. Bak ben niyet okuyucusu bilemem. Ancak bir de işte haritalardan, doğum haritalarından gördüğünüz bir gerçeklik var. Kişinin aslında bir yaptığı hareket o kişiye negatif gibi gözükürken çok olumlu yansır. Donald Trump icazet verdiğinde Tayyip Erdoğan'a Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması aslında Ekrem İmamoğlu'nun konsensusun adayı olarak Türkiye'de öne çıkmasına vesile oldu. Donald Trump resmen Ekrem İmamoğlu'nun öne çıkmasına vesile oldu. Bakın gerçekten Tayyip Erdoğan'ın hatta adam derin çok seviyor da olabilir. Tayyip'e tapıyor da olabilir Tayyip Erdoğan'a. Bakın olabilir de ben bilemem. Niyet okumuyorum. Ancak ben şuna bakarım arkadaşlar. Onun yaptığı eylem ve sonuç esasında kime yarıyor?
Donald Trump ve Amerika aslında ne amaçlıyor? Bakın bunu bilmeden Türkiye'de geleceğe doğru okuyamayız. Ben şimdi ekrandan bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bir Donald Trump'la, hani Donald Trump'la şu Tayyip Erdoğan'ı ruh ikizi diyenler. <laughs> Evleri şenlik ya. Bak ben şey yapmak da istemiyorum. Böyle kişilere şey de yapmak istemiyorum yani. Ama bu yani astrolojinin seviyesi ülkemizde bu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Donald Trump'ın Güneşi 22 derece, Ekrem İmamoğlu yükseleni üçgen. 22 Uranüsyen sayı. Ekrem İmamoğlu yükseleni de 22. Uranüsyen olaylar nedir? Gruplar, işte aydınlanma, halk hareketleri ya da internet dünyası. İnternet dünyası bir tarafı Uranüsyendir, bir taraf Merküryendir. Onu birazdan anlatacağım. Donald Trump'ın Jüpiter ve Uranüs'ü Ekrem İmamoğlu'nun Kuzey Ay düğümü üçgen. Yani Donald Trump'ın etkisi, bakın Türkiye'nin bu uyanışında Uranüsyen uyanış vardı ya, bir etki de Donald Trump. Ekrem İmamoğlu'nun Kuzey Ay düğümü üçgeni. Jüpiter ne? Onun uluslararası alanda etkileyecek. Donald Trump Ekrem İmamoğlu sever sevmez değil mesele. Ama Donald Trump'ın etkisi Ekrem İmamoğlu'na çok hayırlı. İşte Uranüs yükselen üçgen, Kuzey Ay düğümü, Donald Trump'ın, Ekrem İmamoğlu'nun yükselen üçgen. Arkadaşlar yani Donald Trump aslında Ekrem İmamoğlu'na hayırlı. Şimdi değerli dostlar, Donald Trump'ın haritasında ilginç bir şey var. 11. evinde, ya onun da diyebiliriz, 11'de önemli değil. Güneş, Kuzey Ay düğümü, Uranüs kavuşumu var ikizlerde. Buradan şunu anlıyoruz. Donald Trump bu hayatta en önemli etkilerinden birisi özellikle bilişim dünyasında internet veya şeyde büyük bir ivme kazandıracak gibi gözüküyor. Amerika'nın bu alanda sıçramasına vesile olacak gibi gözüküyor. Bir de zaten burada Jüpiter-Uranüs üçgeni var. Bakın Uranüs, Kuzey Ay düğümü, Güneş. Tam olarak bu. Güneşi Uranüsyen derecede. Güneş-Uranüs kavuşumu var. Donald Trump gerçekten de diyelim ki fesat bir insan. Önemli değil arkadaşlar. Yapacağı eylem dünyada Uranüsyen bir titreşime neden olacak. Bu neye neden olabilir? Mesela ülkemizde işte daha halk hareketlerinin artması, bir bilinçsel sıçramaya vesile olabilir birçok ülkede. Kendisi zaten negatif etkiliyle bunu yapacak. Yoksa birileri Donald Trump'a tepki duyacak ki bir şey olacak ki arkadaşlar. Bir hareketlenme olsun. Bu misyonla gelmiş Donald Trump.
Şimdi değerli dostlar, Donald Trump'ın seçim tarihi 5 Kasım'ıydı, hatırlayamadım ama Amerika'da seçim olduğu dönemde şey önemli değil. Tam tarihi. 3 Kasım'da olabilir, o 8 Kasım'da olabilir, 10 Kasım'da. Ben sadece bir gezegene bakıyorum. Arkadaşlar, Uranüs Donald Trump'ın tepe noktasıyla kavuşuyor. Buradan şunu anlıyoruz. Donald Trump bu teknoloji şirketleriyle bağlantılı olarak dünyaya bir etki yapacak. MC Dünya bakın. O dönemde Amerika'nın da tepe noktası 25 Başak arkadaşlar. Yani Uranüs Amerika'nın MC'sini üçgen. Yani amaç burada şu: Amerika'nın bu Donald Trump'ın seçimi kazanmasıyla birlikte dünyada bir özellikle internet ve bilişim, teknoloji alanında büyük bir sıçrama. İşte Donald Trump'ta Uranüs MC kavuşumu, Amerika'da da Uranüs MC üçgen bunu anlatıyor. Bak ben seçim öncesi Kamala Harris mesela haritaları incelememiştim yani. Ama ben şöyle düşündüm. Amerika'da Uranüs MC üçgen, acaba Amerika dünyaya böyle bir şey mi gösterecek? Teknolojik silahlarını falan. Ben öyle düşündüm. Yani normal haritaları incelemedim. Böyle bir öngörüde bulundum. Yani ona göre şey yaptım. Tabii yanıldım. Bunu da açıktan söylüyorum arkadaşlar. Hani benim dediğim gibi gelecekle ilgili sadece okumalarda yanılabiliriz. Hesaplama hatası oldu. Orada da hani şunu düşündüm ben. Amerika böyle şey yapar. Sağ yumruk gösterip sol tekme atar. Bak bunu unutmayın. Yüksek bilinçli bir devlet arkadaşlar. Kamala Harris bir kadın. İlk defa bir kadın kişi gelecek, bir de yarı siyahi falan. Aslında normalde hani kadın demek savaş karşıtı gibi. Amerika öyle değildir. Amerika savaşa gireceği zaman bir iki kadın getirir arkadaşlar. Bakın eğer savaş politikasını yapmış olsaydı Amerika Hillary Clinton'ı getirirdi. Böyle bir devlettir. Ben de dedim acaba Amerika böyle bir adım atabilir mi Çin'e karşı? Ama Donald Trump'ı seçince Uranüs tepe noktasında Donald Trump'ın Amerikan haritasında Uranüs tepe üçgen, tamam. Neyi anlatıyor bu? Amerika çok büyük olasılıkla arkadaşlar hani dünyada böyle geniş bir halk hareketleri. Çünkü Plüto da Kova'da. Uranüs ayrıca ikizleri giriyor. Bakın Uranüs bir şeyde bağlardan kopup özgürleşmeyle alakalı. Sembolizması, Prometheus'un zincirlerini kırması. O hani her gün kartal şey yapıyor. O zincirlerini kırıyor, özgürleşiyor. Özgürleşme. İkizlere gelecek. Bakın dünyada halen birçok ülkede internet falan arkadaşlar işte yasak. Örneğin Instagram yasak, Facebook yasak falan. Ve bazı ülkelerde artık Amerika işini görmüş. Mesela İran. Şimdi Amerika İran'la niye savaşsın?
Amerika'nın teknolojik gücü, nükleer bomba falan. Nükleer bombadan daha güçlü silah ne olabilir? Buldum. İnternet. İşte Amerika'nın gücü bu. Bu alanda büyük bir sıçramaya gideceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Ben Türkiye'de oluşacak bir durumun çok büyük etkileri olacağını düşünüyorum. İran'a sıçrayıp oradan başka ülkelere. Belki Amerika uzun vadede Çin'i, çünkü arkadaşlar Çin toplumu da şöyle düşünmeyin. Benim Çin'de arkadaşlarım vardı Rusya'da. Onlar da Facebook kullanamıyor şeyde, mutsuz. İstiyor Facebook kullanmak istiyor. Instagram kullanmak istiyor. Çin'e doğru böyle bir hamle yapabilir arkadaşlar. Adım adım. Bakın bu şey de bulaşıcıdır. Türkiye'de büyük bir dönüşüm oldu. Mesela Tayyip Erdoğan iktidarı bitti halk hareketiyle. İşte dikkat edin böyle absürt, yani halkı şey yapmaya çalışıyorlar. Ben diyorum ki acaba bu Amerika'nın, yani Amerika böyle şey desteklemeye gerek yok arkadaşlar. Amerika öyle bir devlet değil. Tayyip Erdoğan dedi tamam sen iste biz görmezden geliyoruz. Ama bu neye neden olduğunu bilir Amerika. Türk toplumu bir yerden patlar. <laughs> İşte sanki Amerika'nın yeni planlamasının bu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakın teknoloji, dünya artık teknoloji çağı, şu anda teknoloji çağındayız. Ya ürün mürün satmaya gerek yok ya. Mesela Instagram, Facebook, internet Amerika'nın kontrolünde ya. İnternette ne kadar şey açılınca Amerika kazanıyor ya. Bir şey satmaya gerek yok. Aynı zamanda o bilgiler de Amerika'nın kontrolünde ya. Böyle muazzam bir güç. En büyük güç bilgi arkadaşlar. Nükleer silah nedir ya? Rusya'nın 7000 tane başlığı var. Siz teknoloji öyle bir gelişirsiniz ki Rusya yapay zeka bütün nükleer şeylerini kilitler. Bakın yapay zeka böyle bir güç arkadaşlar. Peki bunun işaretini nereden aldık? Donald Trump bu teknolojiyle ilgili. Arkadaşlar Donald Trump'ın o başkanlık şeyinde 20 Ocak mıydı neydi? Hani başkanlık şeyini seçiliyor ya. Facebook'un başkanı, Amazon'un başkanı, bütün teknoloji devleri orada. Bunlar normalde Demokrat Parti destekler. Aa, hatta orada eleştirildi ya. Bunlar normalde Demokrat Partiliydi. Nasıl olur Trump'ı mı destekliyor? İşte orada ben anladım arkadaşlar. Ben hani acaba Amerika Dünya Savaş o zaman bende bir şey dank etti. Şimdi Uranüs halk hareketleriyle alakalı. Aynı zamanda internet dünyası dedim. Normalde internet dünyası Merkür'le de alakalı, Uranüs'le de. Ama arada şöyle bir nüans fark var. Bakın arkadaşlar Merkür her türlü bilgi.
Bu doğru ve yanlış önemli değil. İnternette mesela bir web sitesi açıyorsunuz. Bilgi. Doğru ve yanlış önemli değil. Gazeteler var, o su var, bu su var. Her şey ya, her şey. Orası işte bu Merkürya kısmı. Peki Uranüsya kısmı ne? Bu bilgileri herkes, ırkı, rengi, dini, dili fark etmeksizin, zengin, fakir, işte Uranüs'te eşit, herkes. Mesela bir web sitesine girerken siz örneğin şöyle bir şey görüyor musunuz? Afrikalılar bu web sitesine giremez. Uranüs, hümanizm kısmı bu işte arkadaşlar. Uranüs'ün yüksek teknoloji veya işte Uranüs diye anlattığımız kısım bu. Ya şimdi düşünün, İran'da örneğin Facebook kullanılmıyor. Ciddi bir sıkıntı. Venezuela bilmem ne yapıyor. Bakın Amerika dünyada böyle bir şeyi tetikleyecek gibi geliyor bana. Bu benim okumam. İşte bu tetiklemede de Türkiye sanki ön rolü oynayacak. Yani süreç Ekrem İmamoğlu'na giriyor. Bu arada bak yine söylüyorum. Donald Trump asla Ekrem İmamoğlu'nun gizli destekçisi demiyorum. Buna gerek yok. Ancak bu olaylar ve tetiklenmeler esasında Ekrem İmamoğlu'na yarıyor ya. Ve burada oluşacak bir tetiklenmeyi düşünün. Türkiye'deki bir değişim İran'a sıçrayacak. Avrupa'ya sıçrayacak. Bu arada Avrupa'ya sıçrayacak dedim. Amerika'nın şu anda Avrupa ile ilişkileri çok zor da. Biz hep şey diyoruz. Amerika-Rusya savaşı. Biliyor musunuz arkadaşlar? Örneğin Twitter'a ceza kesiyor Avrupa, iPhone'a ceza. Ciddi bir şey var. Amerika Avrupa'yı böyle bir oturtturacak. Ben izleyin. Avrupa'yı da bir silkeleyecek. Şu Türkiye'de bu yaşananlar Avrupa'da görüyorsunuz. Demokrasinin beşiğiymiş. Geç. Geç onu. Geç. Ya. Hep birlikte izliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla sanki benim burada gördüğüm Amerika'nın büyük planının bu olduğu yönünde. Çünkü en büyük bakın teknoloji yayıyorsunuz. İnternet giriyor. Oradan firmalar giriyor. Onların hepsi bilgi kaynağı arkadaşlar. En büyük database ya. Siz internete giriyorsunuz. Benim yaşım şu, şurada şey yaptım. En büyük bilgi. <laughs> Amerika topluyor. Aynı zamanda bundan para kazanıyor. Müthiş bir para kazanıyor. İşte bu bir akıl. Ve böyle bir zaman şeyde Donald Trump dolayısıyla bakın gerçekten isteyerek ve isteyerek ben onu bilmem. Niyet okuyucusu değilim. Ama Ekrem İmamoğlu'na <laughs> yarıyor. Tayyip Erdoğan'la hiçbir bağlantısı yok arkadaşlar. Ruh ikizi, ruh ikizi. Geçin onları. <laughs> Gördük işaretleri. Jüpiter, Uranüs'ü, Ekrem İmamoğlu, Kuzey Ay düğümü üçgen bitti. Ve Ekrem İmamoğlu Kuzey Ay düğümü Kova'da. Ya Ya tabii birçok analizler yaptım arkadaşlar. 2023'te beridir. Tekrar etmeyeceğim. Süreç tabii ki ben şeyleri bilmek istemiyorum yani. Mesela tahmin şeyde bulundum. Ekrem İmamoğlu üzerinde konsensüs sağlanabilir mi? Ama böyle mi olur? Tahmin yürütmek istemedim. Böyle daha güzel oluyor. Ve o tutuklananların çoğu da iyi sağlam duranlar arkadaşlar. İşte onlar ortak aklın projesi olarak Türkiye'nin geleceğinde rol oynayacaklar. Türkiye çok hızlı bir gelişime gelecek gibi gözüküyor. Çünkü gelecek sene Solar Arc Güneşi 19 derece Kova'da. Müthiş bir zamanlama. Jüpiter de Yengeç'e giriyor. Yani beni belki çok polyanacı görebilirsiniz. Benim okumalarım bunlar arkadaşlar. Yine dedim ben geleceği bilmem. Sadece böyle okumalar yapıyorum. Ya, yanıldığım şeyler de oluyor işte Kamala Harris olayındaki gibi. Ben orada sadece Amerika acaba teknolojik olarak gücünü mü gösterir? Diğer şekilde düşünemedim. Bak orada da astrolojik analizler yapmadım. Hatta orada Uranüs Donald Trump'ın tepe noktasındaydı. Ben onu şey olarak gördüm. Ya acaba teknoloji şirketleri Donald Trump'ı bloke etmeye çalışıyor. Tam tersi onlar desteklemiş. Orada Amazon, Facebook hepsi onlar normalde Bill Gates hepsi Donald Trump'tan hani öyle zannediyoruz. Ama Amerika işte şey böyle bir devlet arkadaşlar. Şu anda mesela bak mesela Erol Mütercimler. Türkiye'de sıt işte <laughs> yani neyse işte müesses nizam Tayyip Bey'i, Mayyip Bey'i hep böyle. Gerçekten şeyi görebiliyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Bakın benim okumam bu arkadaşlar. Süreçte hep birlikte göreceğiz. Neler olacağını. Amerika'nın işte asıl planının dünyada teknolojide hızı arttırmak için bir Uranüsyen işte orada teknolojik olarak özgürlük olması lazım arkadaşlar. Geliyorsun Instagram'ı kısıtla, WhatsApp'ı kapat, onu şey yap. Olmaz. İşte bunun için Amerika'nın şeye ihtiyacı var. Plüto kovadayken Uranüs de ikizlere giriyor. Vay vay vay. Yani işler oraya doğru gidiyor arkadaşlar. Benim gördüğüm, benim okumalarım. Ve ülkemizde de Jüpiter yengeçe girdiği için ulusal bilinçte tekrar ülke, vatan, topraklar. Bakın yengeç oğlan karşıtı. Devletiz biz. Ali Kıran başka bir ama o dönem olmaz. Yeni bir reorganizasyon olacak devlette. Yeni yüzyıla hazır. Bakın halen mesela bir şey oluyor, Instagram kısıtlama, bir şey oluyor. Olmaz. Bunlar işte sıkıntılı. Bir de şöyle düşünün arkadaşlar. Türkiye'de halk hareketleri büyüyor. Hep bakın Instagram'da bir şeyler yayınlıyoruz. Facebook'ta bir şeyler. Daha da çok kullanıyoruz.
Yani Amerika bu süreçten çok memnun. <laughs> Hani Donald Trump reisimizi seviyor diyenlere izleyip göreceğiz arkadaşlar. Ben bak şimdi bazen yine böyle şey yapanlar da oluyor. Çok fanatik derecede Tayyip Erdoğancı mesela. Ya anlıyorum, saygı da duyuyorum. Olabilir. Ben videolarımda evren yasası diyorum, o diyorum, bu diyorum. Tamam. Ben sadece şunu söylüyorum. Birlikte izleyip göreceğiz. Bakın benim kanalım burada arkadaşlar. Ben bir yere kaçıp da gitmem. Sonra mesela bir süreç gelecek. Tayyip Erdoğan haliyle iktidardan gitmedi. Vallahi diyeceğim arkadaşlar. Ben işte şeylerde okumalarda çok yanlış yaptım. Berbatım bu konuda. Bakın arkadaşlar hiç de şey yapmam. Politik yorumlarımda analizlerime güveniyorum. Bir Kamala Harris olayında. O da ben Amerika'nın öyle okudum yani. Amerika acaba dünyada böyle biraz savaş şeyi mi? Ama şimdi sonra düşündüm. Savaşa ne ihtiyaç var ya? Mesela Çin'i en güzel sıkıştırma yöntemi. Bu internet, sosyal medya falan. Abo Çin'deki halk da bıkmış arkadaşlar. Benim Çin'de arkadaşlarım vardı. Söyleyemiyorlardı ama o Çin'i de öyle zannetmeyin. Ama şu anda Çin çok özgürleşmesi de sıkıntı yani. Bir tarafta da Amerika çok özgürleşmesini de istemez. Çin olayı değişik arkadaşlar. Çin sadece Çin'i sıkıştırmaya çalışır Amerika. Yoksa Çin de işine geliyor. <laughs> Amerika her zaman kazanır. Bak bunu unutmayın arkadaşlar. Şu Hüsnü Mübarek Amerikan adamıydı. Devrildi. Mursi onu da Amerika destekledi. Mursi Sisi devrildi. O da Amerikan adamı. Amerika herkesle kazanır. Ha diyeceksiniz ki Ekrem İmamoğlu da mı Amerika? Bak şu Amerika şeye bakmaz. Ekrem İmamoğlu gelir. Çünkü onlarla çalışır. Amerika real politik bu arkadaşlar. Biz hep şöyleyiz. Düşmanlaştırma. Putin bizim dostumuz, o bizim düşmanımız. O bizim dostumuz. Bakın ülkelerin dostları olmaz. Çıkarları vardır. Biz ne kadar böyle şey bir milletiz ya. Her şey böyle o bizim dost, o bizim düşman. İşte bir ülke devlet başkanının işte Tayyip Erdoğan'ın çıkar ilişkileri. Tayyip Erdoğan bunu sevmiyorsa o bize kötü. Böyle olmaz arkadaşlar. Bunların hepsi değişecek. 20. yüzyılda değil 19. yüzyılda kalan Türkiye'ye bay bay. Şans yok.
Ama derler ki yok ya biz bu şekilde gideceğiz. Türkiye Cumhuriyeti kalmaz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Dolayısıyla yeni zamanı adaptasyon, adapte olamayan şey değişir. Değişim dönüşüm kaçınılmaz. Bunu da önleyemez. Efendim şu anda şu gücü var falan. Ben o yüzden bakın rahatım. Bütün işaretleri anlattım. Bütün videolarda söyledim. Ortada yani. Ben sadece süreç ne zaman şu olur, ne zaman evrilir. Sonraki süreci merak ediyorum ben. Mesela dünyadaki bu büyük değişim. Sonrasında Uranüs mesela ikizleri giriyor, geri geliyor. Sonra tekrar girecek, bir 7 yıl orada duracak. Arkadaşlar internet, sosyal medyada, iletişim, ulaşım araçlarındaki muazzam teknolojik hızlar. Artık internet ağırlığını bir de Plüto Kova'da öyle Venezuela, bakın Venezuela'da yakında bitirirler. Ben size söyleyeyim. İran mı İran? Geç. Geç. Ha belki İran duruma adapte olur. Tamam biz internette yasaklamayı geçiyoruz falan fistan. Bunları bir dümdüz edecekler arkadaşlar. Ama bu da işte bu dalganın başlangıcının ben Türkiye olacağını düşünüyorum. Burada bir özgürleşmeyle bakın şöyle bir olay ortaya çıkacak. Türkiye'de İslamcı hükümet gitti. Bakın böyle dünyada ses çıkaracak. Tayyip Erdoğan otokrat yönetimi bitti. Venezuela'sıymış, o suymuş, bu suymuş. Süreç buraya doğru gelecek. Amerika tabii ki Rusya ile şey iyi. Putin şunu bilir. Yani Amerika ile de şeyleri iyi korur arkadaşlar. O sınırı bilir. Çünkü onu kaçırdığı an Putin de hemen pıt hemen şey yaparlar. İstediği kadar devlet içerisinde güçlü olsun. Çünkü Amerika'nın her yerde sağlam adamları var arkadaşlar. Bak Putin de bu dengeyi bilir. Dikkatlidir yani. Sınırını bilir. İşte zamanında göreceğiz arkadaşlar. Böyle uzun bir video oldu değerli dostlar. Ama buna ihtiyaç vardı. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılıydı. Ve bunları da ayrıca böyle parçalar halinde de tekrar sonradan ekleyeceğim arkadaşlar. Bazılarını böyle parça parça da izleyebilirsiniz. Gündemle ilgili bir süredir video yapmıyordum. Böyle uzun, geniş, detaylı bir video yapmak istedim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.